Dar bir sahada dışarıda hafif bir yağmur ve bu esnada temel atacağız. Bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli hanımefendiler var, beyefendiler var. Önce bu güzel proje için bizimle bir araya gelen kıymetli vatandaşlarımızı, hemşerilerimizi selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elbette bugün ilk kez birlikte bir temel atacağız. Bu çok özel görevinde çok başarılı olacağına inandığım ve göreve başladığı andan itibaren de çok özenli bir çalışma sürdürdüğünü gördüğüm ve inşallah 2024'te çok güzel bir sonucu hep birlikte elde edeceğimizi şimdiden bildiğim çok kıymetli il başkanımız Özgür Çelik'e hem görevi hayırlı olsun hem başarılar diliyorum. Değerli belediye başkanlarımız bizimle, Beylikdüzü, Küçükçekmece, tabii ki Avcılar Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde çok kıymetli ilçe başkanlarımız var. Hem siyasi partilerimizin çok kıymetli ilçe başkanları var. Hem de diğer ilçelerden gelen Cumhuriyet Halk Partili ilçe başkanlarımız var. Aynı zamanda görüyorum kadın kolları burada, gençlik kolları burada. Onlar her zaman bizlerle birlikte. Umut ederim hayırlara vesile olacak güzel bir işbirliğini burada şehrimizde buluşturacağız. Elbette benim de birkaç duygum var. Bir proje ve bir meydan kavramı ne demektir, ne ifade eder bir şehirle ilgili? Bunları sizinle paylaşacağım. Ama burası benim çok özel bir noktam. Çünkü ben tam 34 yıl önce hemen karşıdaki okulda eğitim yaşamını başlatmış, üniversite olarak İstanbul Üniversitesi'nde yaşamını burada geçirmiş birisiyim. Ve o günden beri aslında Avcılarlıyım. Burada tabii en eski Avcılarlı Yüksel Çengel Başkanımız, onu kabul ediyorum. Bizim büyüğümüz, ağabeyimiz ama ben de fena sayılmam. Yani 34 sene niye fena sayılmam? Çünkü burada okurken ister istemez burasıyla, Avcılarla bağlarınız oluyor. Örneğin buradaki henüz stad olmadan toprak haliyle o toprak sahada öylesine gelip top peşinde koşmak değil, resmi maçlar oynamış bir kardeşinizim, hemşerinizim.
Az önce projenin detaylarına gireceğim ama ne yazık ki belediye başkanımızın üzerine basa basa anlattığı buradaki caminin de cemaatiyim. Dolayısıyla süreci iyi anlamak lazım. Bir caminin yapılması engelleniyor. Bu cami defalarca içinde bulunduğum bu cami yıllar önce yapılmış ama ne yazık ki depreme dayanıksız olduğu için Silivri'deki sallantıdan sonra yıkılması öngörülmüş. O günden itibaren aslında süreci devam ettiriyoruz. Projeyi çalışıyoruz. Ve günün sonunda buradaki meydan projesi olgunlaşınca en az 6-7 kez buraya duyduğum hassasiyetle, ki bir kısmına belediye başkanımız da eşlik etti, burada nasıl bir entegrasyon sağlamalıyız? İyi biliyorsunuz. Özellikle buradaki üst geçitler yapıldıktan sonra işte Marmara Caddesi'nden D100 Karayolu'na yayanın bağlantısı, meydanla D100 Karayolu'nun yani metrobüsün bağlantısı, yine metronun bağlantısı noktasında hassas bir bölge. Ben orada bir yaya olarak yıllar öncesinden, şimdi daha kalabalık, bir yaya olarak kuyruk gibi metrobüse gittiğimizi ya da metrobüsten kuyruk gibi avcılara girdiğimizi bilirim. Daracık bir yolu vardır çünkü. Dedim ki arkadaşlara, burayı çok sağlıklı bir meydana, insanların avcılara girerken hem güzel bir camiyi görmeleri, hem oradaki camiyle ilişki kurmaları, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? İlişki kurmaları ve tabii ki aynı zamanda ibadet etmeleri, farklı ihtiyaçların da görüldüğü, işte taziye evi gibi, kütüphanesi gibi, konferans salonu gibi noktaların da olduğu güzel bir cami tasarımıyla çalışın demiştim. Bir müftü bizi dava etti. Buraya yürütmeyi durdurma kararı aldı. Niye? Küçükmüş cami. Yani 800 kişi kapalı alan, dışarısıyla beraber 2000 kişiyi bulan ibadet noktası olacak bir yeri küçükmüş. Yani bir şehirde bakın 3 yol ağzı, hem köprü geçişi, hem D100'e bağlantı yolu, hem yaya geçişi, hem D100. Böyle bir kavşak noktada büyük yapacağız hani hayali. Neymiş? Binlerce kişinin oldu. Ya kardeşim oraya binlerce kişi gelemiyor bile. Buranın bir girişe çıkışa güzel bir karşılamaya muhtaç. Ki alt geçitle meydanla bağlıyoruz.
Daha sonra hemen karşıda Cerrahpaşa diye şimdi biliyorsunuz Yunan Üniversitesi'nin ismi değişti. Oranın yerleşim planına da gittim baktım. Bu kadar ısrarlı baktım. Baktım orada üniversitenin içerisinde kocaman bir cami tasarlanmış zaten. Hemen karşısı. 200 metre karşısı. Hatta ben dedim ki ya burada zaten büyük bir cami var. Burada burayı boğan değil. Burayı boğan değil, ferahlatan bir cami yapılmalı. Sonra dediler ki ya bir de müftülük istiyorlar ısrarla. Onun için bunu zorluyorlar. Yazı yazın dedim. Hazine ya da mali emlak, milli emlak neyse devletin bir yerde arsası varsa onu bize göstersinler. Avcıların müftülük binasında biz yapacağız dedim Büyükşehir Belediyesi olarak. Hiç sorun yok. Ama oraya sığmaz dedim. Orası zaten bir avuç içi kadar yer. Oraya sığmaz. Orası şehircilik açısından ferahlatan bir şekilde avcıların girişi orası. Meydanla buluşma yeri orası. Mesele üzüm yemek değil. Mesele bağcıyı dövmek. Ben bu aklı tanıyorum. Ben bu aklı biliyorum. Ne biliyor musunuz der. Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanı buraya cami yapmasın. Derdi bu. Ben bu müftü aklını tanıyorum bakın. Beylikdüzü Belediye Başkanımız burada. Bize Beylikdüzü'nde cami yaptırmadılar. Zorla yaptık. Ben kaçak cami yaptım biliyor musunuz? Mecburen kaçak cami yaptım ya. Bunu hatırlatıyorum, mecburum. Daha ileri gideyim mi? Camiye imam vermedi aynı müftü. Karadeniz fıkrası gibi değil, değil mi? Dedim ki vermesinler, gider imamlık yaparız, yapacak bir şey yok. Ayıp. Bakın ayıptır, günahtır. Yapmayın. O koltuklarda siyaset yapmayın. Ben buradan Diyanet İşleri Başkanı'na, daha önce bu konuyu anlattırdığım İstanbul Müftüsü'ne sesleniyorum. Ayıptır, günahtır. Bu işe müftülüğü, insanların inancının bir nevi oradaki liderini siyasete alet etmeyin. O işin arka planındaki siyasi irade aklını ben biliyorum. O akıl olmasa yürütmeyi durdurmayı, orada gördüğünüz 800 kişilik cami projeyi gördünüz. Bakın tam proje önünüzde. Şuna mescit diyecek, mescit diyerek yürütmeyi durdurma mahkemesini açan akıl kötü niyetli akıldır. Size bir şey daha söyleyeyim. Yine Beylikdüzü'ndeyken müftülük binası yaptık. Çok şık. Yine Beylikdüzü Belediye Başkanımız şahit. Bizi kaçak müftülük yapmakla yine müftü şikayet etti. <laughs> Yine fıkra gibi değil mi?
Ve o müftülüğü bitirdik. Ta 2017'de 18'de taşınacağı müftülüğe herhalde 2-3 sene önce taşındılar değil mi başkan? Yaklaşık. Niye? İnat. Ne dert ne biliyor musunuz? Ya CHP'li belediye müftülük yapar mı? Bakın neyi konuşuyoruz? İnançta en temel şeyi, yani siyaseti dine alet etmemeyi. Benim inancımı sorgulayacak, ister adı müftü olsun, ister adı başka bir şey olsun. Benim inancımı sorgulayacak insan daha anasının karnından doğmadı. Bu ülkede kim kimin inancını sorgulayabilirmiş? Dünyada kim kimin inancını sorgulayabilirmiş? Böyle bir şey olabilir mi? Ya taziye evlerimizi engellemeye kalktılar Beylikdüzü'nde, biliyor musunuz? 7-8 tane bitirmiştik. Şimdi başkanımız onun sayısını 13-14 yaptı. Bakın taziye evlerimizi engelleme. Niye? 2 otobüs zabıta yıktılar oraya. Başkanımız hatırlar, Yakuplu'daki taziye evini nasıl yaparlar diye 2 otobüs zabıta, Yüksel abi, Büyükşehir zabıtası. Sen mi 2 otobüs zabıta yüklersin oraya? Biz de gelir 2019'da Büyükşehir seçimini çatır çatır alırız kardeşim. Bu kadar net. Ya akılsız baş. İnanın akılsız baş. Bakınız. Bakınız buradan bunu anlatıyorum. Burada çok kıymetli siyasi partilerimizin başkanları var. Çok kıymetli Gaziler Derneğimizin Nurettin abi benim ağabeyimdir. İlçe başkanı iken tanıştık. Defalarca gelmiştir, gitmişizdir. Güzel gazi büyüklerimiz burada. Az önce avcılarda otur görünce mutlu oldum. Gençleşmiş, taşeronluğumu yapardı. Kıymetli bir ustamızı gördüm. Sarıldım, aklıma geldi. Biz beraber yaşadık, yani ettik. Kimseyle o zaman da gider, beraber ibadetimizi yapar, döner işimize, şantiyemize döner. Hayatı böyle yaşadık biz. Şimdi hayatı başka bir şeye evirmeye çalışıyorlar bu ülkede. Bakın buradan ihbar ediyorum. Kime? Dini siyasete alet edip bu tür hizmetlerin önünü kesmeye çalışan bir kısım memuru, bir kısım amiri ya da avcılardaki müftüyü şikayet ediyorum, ihbar ediyorum. Kime ihbar ediyorum? Hükümetin başına. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tutun, kim varsa Diyanet İşleri Başkanı, parti, efendime söyleyeyim bakana kadar şikayet ediyor. İlk defa bu konuyu anlatıyorum. Bakın hiçbir yerde ağzımı açmadım. Peki ilgili kişilere gitmedim mi? Hayır, yolladım. Vali Bey'e yolladım, müftüye yolladım. Herkese anlatıldı bu konu. Herkese.
Bu işe çözüm bulmuyorsunuz. Peki başkanımız buradan Filistin'deki acıya, oradaki derin acıya mesaj yolladı. Bu acının dinmesi ve barışın gelmesi. Niçin acı var biliyor musunuz? İnancın istismar edildiği her yerde acı vardır, zulüm vardır. İnancı istismar eden her toplumun içerisinde katliam vardır, zulüm vardır. Onun için biz bu şehirde ve ülkemizde inancımızı, inançları, herkesin inancı kendine, kulla Allah arasında. Herkesin inancı kendine, inançları kendi çıkarlarına, kendi yaşamlarını iyileştirmeye ya da iktidarlarını sağlama almaya, korumaya, kullanmaya kalkan kim var ise sonuna kadar onlarla mücadele edeceğiz kardeşim. Sonuna kadar. Sonuna kadar. Ben bunları anlatırken içim cız ediyor. Niye cız ediyor? Ben o caminin cemaatiyim ya. Ben o camide 17, 18, 19 yaşında o caminin cemaatiydim. Ha, o daha sonrasında da. Sen kalkıyorsun, bugün geldin, yarın belki başka bir yere gideceksin müftü olarak. Bu şehirdeki insanların hakkını gasp ediyorsun. Masaya bile oturmuyorsun. Kasıtlı davranıyorsun. Ayıptır. Ayıptır. Bu kadar niye anlattın? Evet, anlatacağız kardeşim. Öyle kolay değil işte meydan yapmak veya hayatı değiştirmek, anlatacağız. Bu yanlışları anlatacağız. Ama aynı zamanda arkamıza yaslanıp işimizi nasıl güzel yaptığımızı da anlatacağız. İstanbul'da hayatı değiştiren meydanlar, küçücük bir yer bile görsek işgal altında, biz işte Sarıyer Meclis üyemizi görünce hatırladım. Emirgan'da küçücük bir yer işgal edilmiş yıllarca. Şimdi Boğaz'ı ferah bir şekilde püfür püfür esen bir yerde izlediğiniz küçücük bir meydan. Gidin Beyazıt Meydanı'nı görün. Birkaç ay sonra Eminönü Meydanı'nı göreceksiniz. Bayılacaksınız. Mecidiyeköy'de seçim zamanı gidip bu ne dedim ya, bu manzara bize yakışır mı ya? Allah aşkına işportacılar, şunlar bunlar, Mecidiyeköy, tomalar bilmem ne. Halbuki orada yüz binlerce insanımız vızır vızır oraya buraya gidiyor. Şimdi işinden gidecek adam evine dönecek ya da evinden gelip işine gidecek. Moral almak ister değil mi? Meydandan geçince moral almak ister. Moralli gitmek ister. O manzaraya göre nasıl moralli gidecek? Bir tarafta tomalar, bir tarafta işportacılar, kapkaranlık. Metrodan metroya ya da metrodan metrobüse, otobüs durakları, İETT vesaire olduğu yer. Canım Mecidiyeköy.
Böyle bir yer. Orada da engellendik. <laughs> Biraz B100'ün altı falan filan. Neyse arkadaşlarım bir yöntemle orayı pırıl pırıl bir yer yaptılar. Pırıl pırıl. Mecidiyeköy meydanını görüp morali düzelerek insanlar evlerine gidiyor. Morali düzelerek işlerine gidiyor. Onun için İstanbul'un meydanlarını güzelleştiriyoruz. Bağcılar'da, Esenler'de, her yerde meydanlara yeniden dokunuyoruz. Ümraniye'de, Kartal'da, her yerde muhteşem bir Maltepe meydanı yapıyoruz. Yerin altından tüneli geçirtiyoruz. 1 kilometre üstünde yaklaşık 30 bin metrekareye yakın muhteşem bir meydan haline getiriyoruz orayı. Yani İstanbul'un her noktasına dokunuyoruz. Dokunulmayan yerlere, o hesabı yapmadan. Bostancı sahilinde muazzam bir yeşil alanı, Marmara Denizi'ne nazır metronun üstünü, muazzam bir meydanı insanlarımızla buluşturuyoruz. 7,5 milyon metrekare yeşil alanı 3,5-4 senede İstanbulluyla buluşturuyoruz. Büyükdere fidanlığını 1-1,5 aya kadar Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk'ün açtığı meyve fidesi yetiştirmeyi düşünüyor bu ülkenin lideri. Düşünün, meyve fidesi, daha iyi fındık, daha iyi elma, daha iyi armut, tarımda nasıl ayağa kalkarız diyerek 1926'da fidanlık kuruyor Büyükdere'ye. Metruk bir adı, üzüldüm, utandım. Bu nedir dedim. Duruyor. Nedir? Mülkü bizim. 250 bin metre. Muhteşem bir kendi kimliğini koruyarak müzesi var. Tarımla ilgili eğitim alanları var. İSMEK Enstitü İstanbul'un merkezi var. Birçok konuyu içinde barındıran ama aynı zamanda spor, sanat, kültür, yaşam. 250 bin metre Boğaz'ın kıyısında. Vallahi hiçbir alanını bu şehre ve bu şehrin insanına ait bir metrekaresini bile, bir metrekaresini bile, bak iddiayla söylüyorum, bir büfe yeri kadar yeri bile birine peşkeş çekmedik. Milletimizin kullanacağı şekle dönüştü. Onun için biz bu işlerimizi önemsiyoruz. O güzelim camiyi de biz oraya yapacağız. İnsanlarımızın ibadet etmesini en kısa zamanda sağlayacağız. Buraya da 500 araca yakın kapasitesi olan otoparkı tıkır tıkır hızlıca bitireceğiz. Üstünde muazzam bir meydanı. Turan Hançerli Başkanım da bir. Ben burada ne hayaller duydum. Hani ben bu sektörü bilirim buradan. Hayatım buralarda geçti benim. Avcılar, Beylikdüzü bir. Ne hayaller kurdular ben bilmez miyim? Hayalleri yıkıldı. Hayalleri yıkıldı. Senin benim milletin malı üzerinden hesap kitap yaptılar.
İmar değişiklikleriyle bakın buradaki siyasi parti ilçe başkanlarımız lütfen duysunlar. Başka partilerden bizi gelip bugün bu anı yakalayan, bizimle bir arada olan, güçlendiren dostlarımıza söylüyorum. Sadece kamu mülkü üzerinde imar rantı geliştirerek veya bir kişinin şahsın malınındaki imar artışını sağlayarak bu şehirde 15 yılda 86 milyar dolarlık rant elde edildi. 86 milyar dolar kuruşuna kadar, hem de arkadaşlar bunu böyle bir külliyat yaptılar. İsteyen istesin benden yollayayım. Bunları hep anlatacağız. 86 milyar dolar. Ne demek biliyor musunuz? İstanbul çoktan 850-900 kilometre metrosu olur. Çoktan. Biz tepiniyoruz metro bitirmek için. Tepiniyoruz Sefaköy'ü Avcılar'a, Beylikdüzü'ne, Esenyurt'a bağlayan metroyu bitirmek için. Kıvranıyoruz, çırpınıyoruz temelini atmak için. Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası'yla ön protokolünü yaptık. Biz onlar gibi yapmıyoruz. Finansmanını hazırlıyoruz, projesini hazırlıyoruz. Liyakatli bir ihale altyapısını hazırlıyoruz. Uluslararası katılımcılar da olsun, daha uygun fiyata verelim. Kredi imkanını bulma konusundaki fırsatlarını arttıralım diye yaptık her şey. 2 yıldır yatırım planına alınmıyor. 2 yıldır kim cezalandırılıyor? Küçükçekmece, Avcılar, Büyükçekmece, Esenyurt, Beylikdüzü hepsi cezalandırılıyor. Daha ileri gittik. Şimdi sıfırdan başladığımız Mahmut Bey, Bahçeşehir, Esenyurt metrosunu Saadetdere'ye kadar indireceğiz. Beylikdüzü'ne bağlanacak Sefaköy metrosunu da Saadetdere'den buluşturacağız o metroyla. Yani öyle bir bağlayacağız ki İstanbul'un batısını 3,5-4 milyona yakın insanın hayatını kolaylaştıracağız. Ya bunu yatırım planına alsana. Bir imza. Para istemiyoruz. Pul istemiyoruz. Ya sadece engel olma be kardeşim ya. Ama o engeli de aşacağız ve hayatını insanlarımızın kolaylaştıracağız. Biz sadece Avcılar değil, 39 ilçemizde hayatı kolaylaştırdık, kolaylaştırmaya devam edeceğiz. İmarla ilgili sorunlar, tapuyla ilgili sorunlar, caddeleri, yeşil alanları, altyapısı, kreşleri. 2 tane yurdumuz var Avcılar'da. Küçükçekmece'de şimdi muazzam bir öğrenci yurdumuzu açtık. Açılışını yapacağız. Neredeyse 1000 öğrencimiz yatacak orada. Vay, şunu söyleyeyim.
Bizden önce bir tek yatağı bile olmayan İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi oranın temelini attı, biz bitirdik. Sizce kim için temelini atmıştı oranın acaba? Kimin vakfına verecekti acaba? Acaba? Yok canım, siz yanlış biliyorsunuz. Evet, biz aldık, temelini atmıştı, bitirdik. Şimdi orada Anadolu'dan gelen çocuklar, gençlerimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla, yine halka ait imkanlarla pırıl pırıl yuvalarda, öğrenci yurtlarında yaşayacak. O bakımdan biz hiç engelleme vesaire dinlemeden iddiayla söylüyorum. İstanbul'un en demokrat, en çalışkan belediye başkanı olacağım demiştim. İddialı insan iyidir. Şimdi burada 3 belediye başkanımız var. Her birisi de hayır, en çalışkan ben olacağım. Kendi aralarında yarışı gurur duyarız değil mi? Ne güzel bir yarış ya. Yani gidip de demiyor ki senin ayağına çelme takacağım ya da seni geri çekeceğim demiyor. Siyasette bu yapılır mı? Yapılmaz. Yapılmaması lazım yani. Geri çekeceğim, kötü söz kullanacağım, yapılmaması lazım. Koşan adamın önündeki taşları temizlemek lazım, öyle değil mi? O bakımdan ben evet, hani herkes burada değerli, çok kıymetli dostlarımız var ama öyle değil mi Yüksel abi, sevgili başkanım? En başarılı olacağım demek bir iddiadır. Evet, en başarılı belediye başkanı olacağım, en demokrat belediye başkanı olacağım. Bunu kiminle yapacağım? Bu şehrin 16 milyon insanıyla yapacağız. Allah'ın izniyle başaracağız. Bütün sıkıntılara rağmen uzattım, kusura bakmayın. Bir 15 dakikada geç kaldım. Geç kalmamın sebebi bu sabah erken saatte izin verildiği için sevgili kardeşim ne yazık ki Gezi davasından içeride mahkum olan Tayfun'u ziyaret ettim. Biraz uzadı sohbetimiz. Ona şunu dedim. İnşallah bu hukuksuz hapis cezası son bulur. Ben yargıya güveniyorum, güvenmek istiyorum. İnsanlar adaletli bir dünyada nefes alabilir. Devletin dini adalettir. Çok asil kavramlar bunlar. Adalet inşallah tecelli edecektir sevgili kardeşim. Ama bil, ortaya koyduğum azmin ve mücadelenin ve kararlılığın en büyük parçası da senin özgürlüğüne kavuşman olacaktır dedim. Onu söyleyeyim. Senin ve senin gibi adaletsizliğe uğrayanların özgürlüğüne kavuşması olacaktır. İnşallah onu da başaracağız. Bu vesileyle Tayfun'un da size selamlarını getirmiş olayım. Sevgili Tayfun'un.
Orada gecikince programlar aksadı. Buraya geldik. Vaktinizi aldım ama olsun, güzel anı paylaştık. Biraz dertleştik. Zaten biz bizeyiz. Siz, ben, 16 milyon İstanbullu ve 86 milyon Türkiye bizi izliyor. Bizi izlemeye devam edin. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.